En-Nesyri formunu yükseltmeye ve harika goller atmaya devam ediyor. Daha bugün kupa maçında attı. Gördüğünüz üzere şu anda kendisinin 83 overall 84 potansiyeli var. Ve 27 yaşında. En-Nesyri oyuncu kariyeri rebuild videomuza hoş geldiniz. Bakalım En-Nesyri kariyerinin sonuna kadar neler yapacak. İlk sezonumuzun sonundayız. Fenerbahçe Beşiktaş'ı yenip kupa kazanmış. Türkiye Kupası Fenerbahçe'nin. Şöyle bir En-Nesyri'nin takımıyla beraber neler yaptığına bakalım. Ligde ikinciyiz. Şampiyon Beşiktaş olmuş. Oyundaki simülasyonumuzda şampiyon Beşiktaş. Fener 87 puanda, Galatasaray 73 puanda. Kupa Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde finale kadar gidip penaltılarda kaybetmiş. Yapma En-Nesyri. İlk sezondan Avrupa Ligi kupası kazanacaktık. Bayağı ilerlemişiz. Galatasaray da ilerlemiş bu arada. Beşiktaş'ı elemişiz. Frankfurt'u falan elemişiz ama işte gidememişiz abi, ne yapalım. Kazanamamışız yani kupayı. En-Nesyri ligde 29 golle gol krallığını alıyor. Asist krallığında Fred, Muhammed Çam, Immobile, Talisca diye gitmiş, eyvallah. Gol yenmeyen maçta da bizim kalecimiz ikinci. Avrupa Ligi'ne bakalım. Avrupa Ligi'nde En-Nesyri var mı derken burada da gol kralı reis. Oynadığı her yerde gol kralı olmuş, helal olsun. Yusuf En-Nesyri sezon başında ona çok kızgındım. Özellikle ilk Galatasaray derbisinden sonra. Ama gitgide formunu arttırdı. Özellikle mübarek aylarda inanılmaz oynuyor. 44 gol 6 asist yapmış. Toplamda 50 verimle ilk sezonu kapatıyor En-Nesyri. Şimdi ikinci sezona geçeceğiz. İkinci sezonun başında ona şöyle bir antrenman planı da uygulayabiliriz. Hani nerede çalışacağına, ne yapacağına dair. Hepsini ayarlayacağız dostlar. İlk sezonda hiçbir ekstra bir şey yapmadık. Direkt olarak simüle ettik ama ikinci sezonda En-Nesyri'yi geliştirmeye odaklanacağız. Çünkü bu videoda amacımız En-Nesyri'yi maksimum potansiyeline ulaştırmak. Ya belki Ballon d'Or bile kazandırabiliriz. Belli olmaz. En-Nesyri'nin buradan sonra nereye gideceği çok önemli. Şöyle bir bakalım. Gelişim planı diyeceğiz. 28 yaşında artık. Hala gelişimi açık gözüküyor ama. Abi adamın kafa isabeti 91 ya. Böyle bir adam. Böyle bir adam. Biraz paslarını ve görüşünü mü arttırsak? Hepsi zaten 31 hafta diyor. Sahte 9 olarak çalıştıralım biraz, hani pasları görüşü de artsın. En-Nesyri o konuda da gelişsin istiyorum. Başını öne eğme oğlum. Fenerbahçe'nin ilk 11'ini görüyorsunuz. Takıma bir transfer yapmayacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Emre Mor falan geri dönmüş bu arada. Tabi işte Kostić ayrılmış, Skriniar ayrılmış. Onları geri alabiliriz aslında. Düzgün bir simülasyon olması açısından. Çünkü Kostić mesela En-Nesyri için önemli, anladın mı adam? Sürekli orta açıyor. Bakmadan orta açabilen bir adam bu Kostić ya. Tamamdır, 13 milyon euro vereceğiz. Filip Kostic'i alacağız. Osayi istiyorlar. Osayi gidecek diyorlardı zaten, o yüzden veriyorum. Skriniar'ı da hemen satın alma teklifi götürelim. Onun için de bir 15 milyon euroluk teklifimizi yapıyoruz. İsmail Yüksek diyorlar. O kadar da demedik hocam. <laughs> Yani o kadar da değil. Kusura bakmayın yani. Ne yaptın Luis Enrique? Tamam İsmail iyi çocuk da sana vermem yani. Oyunda bu işler gerçekçi değil işte. Yani kiralık bir adam işte satın alma opsiyonu olabiliyor, bilmem ne olabiliyor. Oyun bunlara hiç dikkat etmiyor abi. Amrabat da gitmiş artık. Amrabat gitsin zaten. Amrabat'ı ben aşırı aşırı beğenmiyorum. Beğendiğimi söyleyemem yani.
Tamamdır, bu şekilde devam edebiliriz. Zayt da değil ama ya. İsmail oynasın bari. Orada merkez orta saha olduğu için sıkıntıya mı düşüyoruz? Neyse, oyun birini oynatır. Biz En-Nesyri'ye odaklıyız kardeşim. Bu arada bu adamın potansiyeli 84'tü, 84 oldu. Ama biliyorsunuz oyunda dinamik potansiyel var. Her şey olabilir. Direkt sezon sonuna gideceğiz. Evet, En-Nesyri'nin Fenerbahçe'deki ikinci sezonunun sonundayız. Şampiyon yapıyor En-Nesyri takımı. Eyvallah. Türkiye Kupası'nı Trabzonspor kazanmış. Avrupa Ligi'nde falan var mı Fenerbahçe? 9. bitirmişiz. Lyon diyorum. Marsilya'yı elemişiz. United'a elenmişiz abi. Olsun. Nesyri Baba Lig'de gol kralı mı? Dzeko gol kralı. Hemen ardından En-Nesyri geliyor. Asist krallığında Kostić 4. gol yenmeyen maçta İrfan Can Eğribayat 3. Livakovic gitmiş. İrfan Can Eğribayat oynamış bu arada. Türkiye Kupası değil. Dur. Avrupa Ligi'nde En-Nesyri'nin bir şeyi var mı? Yok. Bu sezon Fener Avrupa'da ilerleyemedi. Ama en azından Süper Lig'i kazandırdı En-Nesyri. 25 gol 5 asist. Dzeko da 29 gol 5 asist. Geçen sezona göre çok düşmüşsün En-Nesyri ama 87 overall'a gelmişsin. Bu da demek oluyor ki verdiğimiz gelişim planı işe yaradı. Pasları 66 falan da 72 olmuş ha. Helal. Uzun pas, kısa pas hepsi gelişmiş abi. Yeni sezonda da daha farklı bir gelişim planıyla geliştiririz En-Nesyri'yi. Ama transfer etmemiz lazım artık. Öyle bir durumumuz var. Hemen yeni sezona geçelim. Yani bu arada bu dinamik potansiyel acayip bir şey. Talisca da 85 olmuş. Bu yaşta gelişiyor Talisca. Bizim En-Nesyri'yi artık farklı bir takıma transfer etmemiz gerekiyor. Bonservis rekoru kırarak Fenerbahçe'den ayrılabilir En-Nesyri. Transfer listesine ekledik. Yani daha 2 ay öncesine kadar En-Nesyri'ye sallıyordum bu arada ya. <laughs> Utanmak lazım bazen de. İşte zaten bu yüzden şey değiliz. Sen söyle. Futbolun içinde değiliz abi. Yani demek ki anlamıyoruz. Yani En-Nesyri'ye salladığım için özür diliyorum. Everton istemiş, vermezdik Everton'a zaten. Başka oyuncularımıza da teklifler var. İrfan Can'a, Skriniar niye gitmek istiyor mesela? Oynatmadılar mı anlamadım. Neyse. Al Ahli'den teklif var En-Nesyri'ye. Galatasaray'dan 93 milyon euroluk bir teklif var. En-Nesyri acayip talipleri geliyor ya. Galatasaray'a vermeyeceğiz. Arabistan'a da vermeyeceğiz abi. Takdir edersiniz ki Fenerbahçe En-Nesyri'yi vermez Galatasaray'a. Yani o açıdan gerçekçi olsun diye transferi kabul etmedim. Al Nassr falan aslında Arap kulüpleri çok gerçekçi olur. Çünkü istiyorlardı En-Nesyri'yi. Ama biz burada En-Nesyri'nin işte Real Madrid, Barcelona falan o tarz bir yere transfer olmasını istiyoruz. Ya da hani Chelsea, Melsea bir şeyler yani. Sporting Lisbon. Ya mesela tam istediğim değil ya. Daha bekleyeceğim abi. Değil, daha üst seviyesini istiyorum Sporting Lisbon'un. En-Nesyri'nin Fenerbahçe'deki 3. sezonun ilk maçı yenilerek başladık. Oha. Talisca'ya teklif var Benfica'dan, eski takımından. En-Nesyri'ye başka teklif gelmiyor mu ya? Abişim Sporting'e gönderse miydik acaba? Ne yapsaydık bilemedim şu anda. Tamam, ligdeki ikinci maçımızı kazandık. Ağustos ayındayız. Hala En-Nesyri'ye yeni teklif gelmedi. Skriniar'ın Kulüp Brugge mevzusu konuşuluyor. Ya abicim kabul ediyorum, hadi git ya. Kardeşim bizi kitledin Skriniar, seni seviyorum da yani. Ya şurada bir En-Nesyri'yi satacağız. Allah kahretsin, bizi kitledin kendi mevzunla ya. Aa, satamıyoruz En-Nesyri'yi. Satamıyoruz yani.
2-1 tamam. Evet, Skriniar'la biri takas oldu. Kim olduğunu bile bilmediğim birini aldık ama artık kimse kim merak ettim, bakacağım. Skriniar yerine kim geldi? Sikue geldi. Sikue. İyi lan, sağ orta sahada oynar Sikue. <laughs> Belçikalı. Olaya bak ya. Rastgele bir transfer yaptık ha. Ama artık En-Nesyri'nin gitmesi lazım oğlum. Bir yere yollamamız lazım onu. <laughs> Sporting Lisbon Talisca'yı istiyor. En-Nesyri'ye hala teklif yok. Oyun bug'a mı girdi ne oldu bilmiyorum da En-Nesyri'yi almıyorlar şu anda ya. 3-1 kazandık. Kazanmaya devam ediyoruz. Tamam yani En-Nesyri'ye teklif yoksa burada devam edecek. Yapacak bir şey de yok bu arada. Ne yapalım? İç sahada bir derbi var. En-Nesyri orada ne yapacak? Yusuf Akçiçek ilk 11 oynuyor bu arada. 4-2 yenildik. En-Nesyri golünü atıyor ama 4-2 yenildik. Çarkımıza hoş geldiniz abi. Madem oyunda teklif gelmiyor, biz de çarkla satacağız mecbur. 4.5 yıldızlık En-Nesyri'nin gidebileceği takımları hani şu andaki overall'ına göre buraya koydum ve Dortmund çıktı. Dortmund'a gidip En-Nesyri'yi almaya çalışacağız. Biraz zor olacak, pahalı olacak biliyorum ama bakalım. Kere En-Nesyri Dortmund'un santrforlarından daha iyi. Evet, Dortmund'da baya var. Baya gelişecek bir noktada ama olsun. Guirassy'yi önerebiliriz belki. Guirassy En-Nesyri takası deneyebiliriz Fener'e. Dortmund da iyi takım ha. Yarek de genç çocuk. Onun yerine Ryerson'u oynatacağız. İsmi çok iyiymiş Yarek. Schlotterbeck yanında Emrecan yerine Vivian'ı koyabiliriz abi. Romero falan da var takımda ya. Acayip bir takım ha. Orta sahada bak Timber var. Timber'ı oynatırsın. Başka kim var? Sağ kanatta Zigankov'u oynatabilirsin. Ya, acayip bir takım olmuş burası. Bakalım En-Nesyri burada nasıl oynayacak? O da merak konusu. Yusuf En-Nesyri'yi bulamıyoruz peki. O iş ne olacak? Neyse Süper Lig diyelim. Fenerbahçe diyelim. Adamın ismini yazamadık ya. En-Nesyri. 91 milyon euro değeri var oğlum. Biz bunu kaça alacağız? Bak normalde Fener satmaz diyor ha. Çetin abi sayesinde ayarladık ve 102 milyon 128 milyon euro arası diyorlar. Çüş. Bir görüşelim yani Guirassy'yi versek. Guirassy'nin değeri ne kadar? 40. Üstüne 50 versem 90 eder. 55 versem 40 üstüne 55. 62 diyor. Dur anlaşabiliriz Fenerbahçe. 52 diyeceğim. Çünkü yani maaşını ödeyebilmem lazım. 53 artı sonraki satıştan pay bir de yani. Aynen güzel. Herhalde şimdi maaşı için paramız yeter diye düşünüyorum. Dortmund'un bütün parasını sömürdü En-Nesyri. İnanılmaz bir adam. Kasada para kalmadı Dortmund'da. Şu andaki maaşı 115'miş. Tamam biz de 180 versek olur. 190 veriyorum hatta kardeşime. Adamsın En-Nesyri. Helal olsun sana. Fas'ta doğdu. İstanbullu oldu. Sonrasında geldi. Dortmundlu oldu. Yusuf En-Nesyri. Yusuf rezalet bir şey yazdık ya. Bu kadar kötü bir beste yazabilirdim yani. Ona yazmış olduk. Neyse Guirassy artı 53 milyon euroya En-Nesyri Fenerbahçe'den Dortmund'a transfer oluyor. Artık Bundesliga'da oynayacak En-Nesyri. 87 overall. Umarım Baya onu kesmez. Çünkü Baya da 23 yaşında. Yusuf En-Nesyri'yi görüyorsunuz. Reis Bundesliga'da neler yapacak bilmiyoruz. Göreceğiz. En iyi 3. oyuncu buradaki. Dortmund forması da yakışmış. 11 numaralı formayı giyiniyor En-Nesyri. Şu adamın şu tatlılığına bakar mısınız ya? Tamam hadi gelin sezon sonuna gidelim. Bakalım En-Nesyri'nin Bundesliga'daki sezon nasıl geçmiş? Çok kötüyüz.
Dortmund 3. Süper Kupa'da yokuz, alamamışız. DFB Pokal'ı alamamışız. Dortmund Şampiyonlar Ligi'nde var mıydı? Varmış. Kime elenmiş? Lens'e elemiş. Barcelona'ya elenmiş. En-Nesyri yapma ya. Reisim ne yaptın? Bir dakika şu gol krallıklarına bakalım. Var mıyız oralarda? Jonathan David gol kralı. Adeyemi falan. Hiç yokuz lan. Şampiyonlar Ligi. Hadi oğlum En-Nesyri'm. Bir yerlerde ol artık ya. Yoksun. Kaç gol attı oğlum bu En-Nesyri oynadı mı bu sezon? Oynatmadınız mı? Anlamadım. 17 maç 4 gol 1 asist. Adamı bitirdiniz be. Bitirdiniz adamı ya. 88 overall ama herifi bitirdiniz abi. Bu nedir? Bayağı mı oynamış sürekli? Bayağı oynamış abi. En-Nesyri sonradan girmiş. Bayağı 85. Nasıl olabiliyor böyle bir şey ya? Allah Allah. En-Nesyri'nin artı ikisi var. Mutsuz tabi adam. Seneye buradan ayrılırız abi. Dortmund böyle bir şey yapıyorsa, sen söyle, tercihte bulunuyorsa En-Nesyri de tercihini başka takımdan yana kullanır kardeşim. Çünkü En-Nesyri'nin overall'ı da yüksek ya. Bayern'in oynaması için bir durum yok yani. Madem öyle işte böyle abi. Yani herkes haddini bilecek demişler. Bir dakika, En-Nesyri takımın en yüksek overall'lı oyuncusu ayrılmak istiyor artık takımdan. Çünkü geçen sene istediği gibi davranılmadı abi. Teklifleri açığız tabii ki. Var mı teklifler? Adeyemi, Gittens, En-Nesyri için yapılan teklif geri mi çekildi? Newcastle'la Bayer Leverkusen mi? Ne ara yapıldı bu teklifler ya? Oyunun bildirim şey yapmaması inanılmaz sinirimi bozuyor ya. Daha da teklif gelmez En-Nesyri ya. Bekliyorum ama ne zaman yapılmış acaba? En son Newcastle teklifi gözüküyor. Hala teklif bekliyoruz En-Nesyri'ye. En kötü Leverkusen'e ya da Newcastle'a yollarız abi. Çark yaparız, o ikisinden birine gider, anladın mı? Frankfurt'tan bir teklif var. Frankfurt'u da istemiyoruz ya. Frankfurt ne abi? Aynen Ballon d'Or kazanır falan diyordum En-Nesyri için. Kazanacak aynen. En-Nesyri'ye hala düzgün bir teklif yok. Herkese var, En-Nesyri'ye yok ya. Şöyle bir bakıyoruz, hala yok. Aha, Leipzig'ten teklif var abi. Leipzig acaba geçen sene kaçıncıydı? 30 yaşında En-Nesyri böyle Almanya'yı dolaşmak istiyor mu yani, emin değilim ya. Leipzig bizim altımızdaydı abi, kabul etmeyeceğim. Ya Newcastle ya da Leverkusen abi. Başka takım olmaz yani. Tabii ki daha iyi bir takımın teklifi gelirse olur da hani şu durumda daha düşük bir takıma yollamak istemiyorum derken Barcelona En-Nesyri istiyor, hemen kabul ediyoruz. En-Nesyri gitmezsen kafanı kırarım oğlum senin. Barcelona istemiş, gitmezsen var ya En-Nesyri gitmen lazım. Git oğlum git hadi, gitmediğin hata. Aha ve En-Nesyri şu anda takımdan ayrılıyor dostlar. Barcelona yolcusu Dortmund'dan Barcelona'ya gidiyor. Abi Sevilla, oradan Fenerbahçe, oradan Dortmund ve tekrardan La Liga'ya dönüş En-Nesyri için. Hadi bakalım. Acayip bir transfer oldu. 117 milyon euro, 30 yaşındaki santrfor iyi paraya transfer oldu abi. Piyasa değeri çünkü 89,5 milyon. Baya da oynasın artık burada. Baya da Onur abinin adamıdır ha. Neyse geçelim Barça'ya. Abi burada Lewandowski 39 yaşına gelmiş ve 81'e düşmüş. En-Nesyri Dzeko'yu hatırladı bunu görünce. Dzeko da yaşlıydı ya Fener'de. Bu arada Yamal 90. Yani bu videoda En-Nesyri'nin Ballon d'Or kazanması imkansız. Çünkü artık 30 yaşındayız. 88'e geldik. Bundan sonra gerileme başlayacak. Ha belki 89'u görürüz bu arada. 90'ı da görebiliriz ama İlla ki gerileme başlayacak abi. Bu yüzden En-Nesyri artık Ballon d'Or alamaz. Gonçalo Ramos'la bir forma yarışı olabilir, olmasın. En-Nesyri'nin oynaması lazım artık. Pedri Medri bak Barcelona bu taktikle oynayamaz abi, onu söyleyeyim. Kounde'yi stoper yapalım biz. Araujo Kounde stoper olsun. Sağ bekte Abdülhamid oynasın. 80'lik sağ bek almışlar. Yani bazı mevkiler çok eksik ya. Bazı mevkiler de çok dolu. Mesela sol kanat falan ne yapacağız bilmiyorum. Baleba sen stoper oynuyor musun? Oynuyorsun biraz. Olmo var. Yamal, Fatih. Abicim bir kere oyun tiki taka olacak. Tiki taka oynayacak Barcelona. 4-2-4 mü? Hayvan gibi mi oynayalım böyle? Olmo orta sahada bir şekilde oynasa, Gonçalo Ramos, En-Nesyri yan yana. Ferran Torres ya da Marin kimse burada. Abicim böyle bir formasyonla başarıya ulaşabilir En-Nesyri ha. Acayip bir şey oldu. Bir de çift santrfor daha iyi oynuyor biliyorsunuz. Yamal'a yalnız şey yapacağız. Sağ kanat vereceğiz ki kesinlikle oynasın. Hani sonra ben oynamadım falan filan olmasın. 2 hafta ilerleyelim. Bir tek burada Olmo yanabilir. Artık ona da yapacak bir şey yok abi. Ne yapayım? Yanıyorsa yansın yani. Burada da herkesin serbest kalma bedeli vardır ha. Aynen öyle. Tamam biz sezon sonuna doğru gidelim. Ben Yamal'ı falan halledeceğim. Sezon sonunda görüşelim. Bakalım ne oluyor. Bakalım En-Nesyri'nin Barcelona macerası nasıl geçmiş derken 5 puanla şampiyonluğu kaçırıyoruz ama mevkilerimizde eksiklerimiz vardı. Süper Kupayı almışız. Copa'da Espana'da yokuz. Şampiyonlar Ligi maalesef yokuz abicim. 8. bitiriyoruz. Bayern'i eliyoruz. Real Madrid bizi mahvetmiş ya. Gerçek anlamda bizi her tarafta mahvetmişler. Mbappe 34 gol. En-Nesyri burada yok. En-Nesyri acaba ne yaptı? Şampiyonlar Ligi'nde var mı reis? Oha bu arada Ait Nuri'yi Fenerbahçe almış ve asist kralı Şampiyonlar Ligi'nde. Fener Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar ilerlemiş peki? Onu merak ettim. Nerede oğlum Fenerbahçe? Ha burada mı elenmiş? 22. City'ye elenmiş şeyde, playoff'ta, tamam. Eyvallah. En-Nesyri ne yapmış? Bizim için şu anda En-Nesyri önemli. Yamal, Ramos, En-Nesyri 11 gol 3 asist. Abi yapma, 47 maça da çıkmış ya. Barcelona'nın 9 numarasısın sen En-Nesyri. Bir sezon daha buradayız. Bir sezon daha buradayız abi. Böyle olmaz bu işler. Abi şimdi takıma transfer yapacağım da size şunu göstermem lazım. Araujo Real'e gitmiş, onu geri alacağız. Ferdi Kadıoğlu 86 overall sol bek olarak getireceğiz. Bir de Faslı olduğu için dedim Hakimi gelsin. En-Nesyri'ye oradan orta açar. Bu 3 transferi yapacağız ve ardından sezon sonuna gideceğiz. Evet, yani burada bir şampiyonluk bekliyoruz derken yine Real Madrid. En-Nesyri maalesef üzgün. Üzülüyor abi reis, üzülüyor böyle şeylere. Baksana hiç kupa yok bu sezon. Şampiyonlar Ligi'ni Paris almış. Ulan keşke Paris'e gitseydik. Paris teklif vermedi ki gidelim ama. Kopenhag'a elemişiz. Juventus'a elenmişiz ya. En-Nesyri üzgünlükten ağlıyor artık ya. Yeter artık diyor. Yeter diye bağırıyor. La Liga'da maalesef eskisi gibi olmadı. Eskiden tutunduğu gibi tutunamadı yani. Sevilla'da falan çok iyiydi de Barcelona'da En-Nesyri istediğini alamadı diyebiliriz. 18 gol 2 asist. Yine atmış. Kötü değil bu arada. Ama Barcelona'da mutlu değil ya. Barcelona iyi değil şu anda. O yüzden yeni sezonda artık En-Nesyri'yi belki de satacağız ve son transferini yaptıracağız En-Nesyri'ye. En-Nesyri reis. Yani bu iş uzadı artık. Barcelona'da olmayacağı belli bence.
Bilmiyorum, bir yandan da burayı bırakmak istemiyorum. Bir sezon daha mı kalsak Barça'da ya? Abi belli olmaz çünkü bak biz ayrılırız, takım iyileşir. Bu işler belli olmaz. Formasyonumuzu değiştirelim. Bir de taktiğimizi değiştirelim abi o zaman. Presli falan oynayalım, bir şeyler yapalım. Belli ki tiki taka artık eskisi gibi tutmuyor. Dünya futbolunda bir karşılığı yok. Abi ben 4-3 atak oynayacağım, tamam mı? Bu atağa hangi şey uyuyorsa, taktik uyuyorsa onu oynatacağım. Kontra atak dışında. Uzun top oynatalım. Ya Barcelona'ya uzun top oynatıyoruz. Futbolun katiliyiz şu an ya. Harbi futbolun katiliyiz biliyor musun? Bu da içime sinmedi ama kafayı yiyeceğim ben artık ya. Uzun top değil, özel oynatalım hep böyle olsun. Yamal nerede iyisin? Açık oyun kurucu mu? Tamam. Marin iç forvet mi? Oyna o zaman. En-Nesyri hedef forvet mi? Oyna. Kunde. Kunde hangisinde iyisin kardeşim? Neyde iyisen onu oyna. Kunde'ye de keşke mevki verseydik. Tamam böyle oynayın kardeşim ya. Allah aşkına yani. Alaba gel abi. Olmo sen de orada oyna bir şekilde. Oynaman lazım kardeş. Tamam böyleyiz. Beyler inanıyorum size. Bak iyi takımız bize. En-Nesyri burada kalmaya devam ediyor. Ayrılmayacağız. Barcelona'ya kapak attık, ayrılmayacağız. Evet artık şampiyonluk istiyoruz. Yusuf En-Nesyri sonunda Barcelona ile şampiyonluğu alıyor. Süper Kupayı da almışız. Copa de Espana'da yokuz. Şampiyonlar Ligi'nde maalesef yokuz oğlum. Olsun, En-Nesyri La Liga şampiyonluğunu almış oldu en azından. Şampiyonlar Ligi'nde Leipzig'e eğlenmişiz. Bu ne lan dedik, Leipzig'e takım mı dedik bunlar dedik. En-Nesyri o lafı ettikten yıllar sonra Leipzig'e eğleniyor. 19 gol 2 asist, artık performans da sabitlendi. Overall da düştü. Bence burada videonun da sonuna geldik. En-Nesyri üzülme oğlum. İyi videoydu, iyiydin. Barcelona'ya transfer yaptın. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar son olarak gol krallığına bakacağız. Şampiyon olduğumuz sezonda En-Nesyri gol kralı olamıyor. Ferran Torres öne çıkmış. En-Nesyri maalesef gol kralı değil. Çok az gol attı ya. En iyi sezonu Fenerbahçe'deki ilk ya da ikinci sezonuydu galiba. 50 verim yapmıştı. En iyi sezonu oydu dostlar. Ondan sonra tamamen bir düşüşe geçti En-Nesyri. Keşke oyunda bu işte mesela şimdi bak 19 gol atmış ya, kaçını kafa kaçını ayakla atmış, bunu da görebilsek. En-Nesyri'nin final özelliklerini şöyle size göstermiş olayım. Kafa isabeti hala 91. Yıllar geçse de değişmeyen tek şey En-Nesyri'nin kafa isabeti. Umarım dediğim gibi dostlar izlerken eğlenmişsinizdir. FC 25'te başka neler görmek istersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.